Bundan farklı bir yere gelmenin yolu nedir? Örgütlenmedir, sendikal yapıdır ve sendikal toplu iş sözleşmelerini düzgün yapmaktır. Onun için asgari ücreti biz kendilerine söyledik. Buradan da söylüyorum. Asgari ücretin artışından çok daha önemlisi vergi dilimleri oranlarıdır ve oranlarıdır. Siz asgari ücreti bir taraftan artırıyorsunuz, diğer taraftan asgari ücretli olmayanın üstüne vergi yükünü yüklüyorsunuz ve ondan bu parayı daha fazla alıyorsunuz zaten. S S K tavanı bugün kırk sekiz bin lira. Kıdem tazminatı on beş bin, küsuratları söylemiyorum. Zaten arkadaşlar söyledi, tam üç katı. Şimdi iki bin yılında kıdem tazminatı, o zaman milyonlar vardı ya, sıfırlar attık ya, sıfırlardan kurtulduk. Bu Avrupa Birliği'ne, Euro'ya geçişteki Avrupa Birliği'nde hangi ülkeye sorarsanız sorun, Euro'ya geçtiğinde gelirleri yüzde elli düşmüştür. Biz de bir sıfır atma aldatmacasına vurduk. Sıfırın bana bir şey yok. Alım gücünün ne olduğuna bakacaksınız. Sıfırları attık, alım gücümüz dip yapmıştır.